Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerle ilgili. Arkadaşlar videomu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bu yorum yapmayı unutmayın. Dünya güzeli Ayça Ayşe Tron'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik ben bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip tonu basmayı unutmayın. Hoşça kalın.